Guys doing?
Aynen abi.
Elcat.
Sen İngilizce biliyor musun? Goodbye.
No speak English.
Hadi abi.
Goodbye.
Elcat.
Bak biz diyoruz bak. Where are from?
Julian. Heh, o gitti. Gitti.
Ay sağ ol.
Italy.
Ayakta duracağım kucağıma alma.
Tamam, ayakta dur. Kanka, aa buldum, senin arkadaş var kanka. Çiğdem galiba.
Alacağız onu, alırız birazdan.
Şimdi al bence. Şimdi alalım.
Alırız birazdan onu.
FPS teşekkür ederim. Burada.
Baş harfi ve son harfini söyle.
E.
Baş harfi.
Tamam tamam deme bence.
Bana sallıyorsun da sen kimsin?
Ne geldi?
Adres ver var ya, bana sallıyorsun da sen kimsin biliyor musun Kadir onu?
Bana sallıyorsan sen kim? Fortnite oynarken onu açıyorum.
Onu mu açıyorsun? Çok komik şarkı değil mi?
Valorant. Adresini.
Lena yok yok Lena, no no no. Hayır, artık gönlümüzü alamazsın artık. Sen bizi bıraktın. Sattın gittin.
Arkadaşlar çift tıklar mısınız?
Bak, bak,
Sıla. Biz o zaman birini alınca seni ekleyelim, olur mu?
Olur, tamam, görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Kanka biz niye kimseyi bulamadık ya? Şaka maka. Arkadaşlar beğeni 2 milyon yapar mı?
Bana sallıyorsun da sen kimsin?
Evet. Kim?
Kanka değişik bir adam buldum.
Bizi çalmadılar. Değişik bir adam. Al kanka. Değişik.
Hello?
<laughs> Tam kırık bu da ya.
Kanka bu cezaevinde.
Hi.
Hello?
Hi.
Hello.
Hello.
Sorry, I got to answer the phone. I'm just streaming in the phone booth.
What's up bro?
This is day 4, but have a good evening,
What's up bro?
Türkiye.
yeah? Bye bye.
Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Follow me, yeah?
Turkish.
Kanka bu ne yapıyor?
Turkish people.
<laughs> Bence bu tam makara ya. Gitti.
Bok gibi adam.
<laughs>
Nasıl bir adamsa valla. Yanı bok gibi. Nasılsa.
Bana sallıyorsun da sen kimsin?
Bak şapka geldi yine.
Bize de.
Lena yok yok, no Lena Lena. Anca şey
Bize de ver. Bize de, bize de bir şey.
Anca büyük bir şey atarsan gönlümüze.
Bize de ver. Bize de. Bize de.
Kanka kimi alalım ya biz?
Bize de.
Kanka bir dakika tam kanka, aldım birini rastgele.
Kanka Kanka.
Bak Al al rastgele.
Kimi aldın?
Ara reddetti bir dakika. Al kanka, çekinme, al.
Tamam, çekinmedim, aldım hadi.
Tamam.
O adam kim be?
Dur, sıkıntı yaşamayalım.
O adam kim?
Selin,
Merhaba.
ne yapıyorsun Selin?
Merhaba.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Hiç oturuyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de oturuyoruz.
Aa, Hello.
Selin benim Kore'den sister'ım.
Kore'den.
Tabii tabii.
Merhaba.
Vay.
Tabii.
Merhaba.
Neden elim buz gibi böyle donmuş?
Çünkü klimadan dolayı.
Çok tatlı.
Bana çok tatlı diyor bak, ince.
<laughs> Kardeşin mi yoksa?
Kuzey.
Yeğenim sayılır. Kuzenim sayılır.
Yeğen.
Yani.
Yeğen yeğen. Senin var mı yeğenin?
Yeğen.
Scheiße, die kommen alle wieder hier rein. <laughs>
Selin, biri var mı sende?
Birisi var mı sende alabileceğin?
Alabildiğin.
Şu an
Arkadaşlar herkes bir tıklasın yayına ama çete de onu yazmasın ekstra. Başka şey yani.
Kalp yapıyorlar.
Hako'yu Hakoban'ı 12'de kalkıyor arkadaşlar Aktan'ın.
şu an bende kimse yok. Burada çok geç olduğu için saat.
Aa, bak dedim sana.
Ulu.
Kabloya
Hı.
Bana sallıyorsun da sanki.
dokunursan mesela.
Kahve mi? Kahve.
Adresim belli.
Gelmezsin.
Hı?
Kim geliyor?
Bulamıyoruz ki alacak kişi.
Red Bull Bull.
Red mi?
Red.
Selin, ağır cezalı yapıyoruz. Hazır mısın sen bizim PK'larımıza?
Hayır, hazır değilim.
Oho.
<laughs> Yayınıma yeni başladım. O yüzden şu an kimse yok.
Biz de yayınımıza yeni başladık Selin. Ağır cezalı yapıyoruz ya büyük. Ona göre hazır ol yani.
Ben çıkıyorum.
<laughs>
Tamam sen bilirsin.